Fenerbahçe taraftarıyla bu gerginlik biter mi peki? Yani bir de şu mola alsana tezahüratı sizi gerçekten çok mu sinirlendiriyor? Neden?
Yok, hayır. Hayır, hiç sinirlendirmiyor. Aksine yani o artık e, esprili bir şey oldu. Burada sıkıntı zaten e, mola alsana tezahüratında değil. Buradaki e, gerçek sıkıntı, e, aramızdaki gerçek sıkıntı doping yapsana tezahüratı. E, Fenerbahçeliler nasıl ki yapmadıkları bir e, çok büyük bir e, futboldaki bir olay karşısında e, başka sahalara gittiklerinde onlara e, bir tezahürat yapılıyorsa, e, yapmadıkları olayla alakalı, aklandıkları bir olayla alakalı buna karşı nasıl ki tepki veriyorlarsa e, ben de e, aynı şey yani. E, doping olayıyla alakalı hiçbir alakamın olmadığı, e, tamamen benim dışımda gelişen olaylar ve sonuçta da hem kulüp olarak hem de e, zaten ben hiçbir zaman bir sorguya da çekilmedim. Kulüp olarak aklandığımız bir dönemde e, o sezon iki sıfır öndeyken e, dört iki kaybettikleri e, final serisindeki e, bütün şeyi sanki biz e, o mücadeleyi yapmamışız, orada oyuncularımız, yani biz o seriyi kaybediyorduk. Yani maçın üçüncü maçta e, on beş sayı gerideydik. on beş sayı geriden e, gelip maçı uzatmaya götürüp seriyi çevirdik. Bütün bunlar yokmuş gibi işte o kaybedilen e, şampiyonluğu sanki ben takıma doping yapmışım gibi yıllarca bunun üzerine yapılması beni sinirlendiren o. Yoksa mola alsana hiçbir şey yok.
Yoksa mola değil.
Çoğu zaman da zaten onlar artık Fenerbahçe taraftarı e, basketbolda çok iyi öğrendi oraya gelenler. Aslında mola alınacak yerleri de hissediyorlar. Onun hemen akabinde de zaten mola almam gerekiyor. Mola alıyorum. Onlar da onlar da mutlu olmuş oluyorlar. Yani ben aslında Fenerbahçe taraftarının geneliyle bir gerginliğim olduğunu düşünmüyorum ben. Bazı fanatik gruplar yani yıllardır bunu kafaya taktılar. E, yapacak bir şey yok. Ama ben şunu da artık bence anladılar. Yani e, bu tarz e, benim üstüme gelerek bu tarz tezahüratlarla beni sindirmeleri mümkün değil. Aksine çok daha iyi motive olduğumu da hepsi bence biliyorlar.
En kötü kulaklığımı takarım, çıkarım, <laughs> maçımı oynarım.
Aynen. Aynen.
Ee, devam ediyoruz.